Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda size Türk bayrağı sticker yapacağım. Bu sticker part iki. Arkadaşlar ben bunu e, yapmakla uğraşmadım. Bir e, sayfadan, bir resimden böyle kestim arkadaşlar. Dümdüz olmasına çok dikkat edin. Şimdi arkadaşlar Türk bayrağımızı böyle alıyoruz. Şimdi arkadaşlar yağlı kağıdı fazla kesemedim. Yırttım elimle. Bu sefercik öyle oldu. Şimdi arkadaşlar ee, gösteremiyorum. Ee, kusura bakmayın. Şöyle elimle yaparken bardağa dayadım. Öyle bir çözüm buldum. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bunu üstüne yapıştıracağız. Şimdi bunun ucunu kaybetmeden şöyle bir şurada size görecek şekilde şöyle yapıştırıyorum. Arkadaşlar evet, çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar makası kestim. Evet şimdi arkadaşlar kestim. Ay makası kestim diyorum. Kestim kağıdı. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrar koyup şöyle Türk bayrağını tam geliyor mu bakayım. Evet. Siz görmediniz ama ben görüyorum. Tam gelecek şekilde yapalım. Tekrar üstüne şöyle bantımızı yapalım. Siz arkadaşlar iki dakika şöyle yapayım. Evet. Evet arkadaşlar üstüne de kapattım. Şimdi şöyle üstüne de kapattım. Şimdi şöyle yapacağım iyice böyle. Evet arkadaşlar durum böyle, kalemi boşuna almışım zaten. Arkadaşlar bunun üçüncüsünü istiyorsanız bu videoya beş like gelsin. Evet güzel oluyor. Şu an arkadaşlar te- gerçekten güzel oldu. Şimdi bunu kaldıracağım. Evet kaldırıyorum. Hoppa. Evet arkadaşlar hazır. Gördüğünüz gibi hazırladım. Arkadaşlar ama bunu saklayacağım böyle. E, güzel bir şey olursa onu yapıştıracağım. Böyle kalsın şimdilik bu. Çok güzel oldu gerçekten. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sorarsanız bu kanal sadece senin mi diye sorarsanız hayır, Semih'le benim. Ee, Semih de bu kanala bir video çekmesini düşünüyorum yani. O da sticker videosu böyle çekebilir böyle şeyler yaparak. Arkadaşlar çok güzel oldu değil mi? Ben de beğendim Türk bayrağı sticker'ı. Gerçekten güzel. Ee, arkadaşlar bu arada yorumlara isminizi yazın. Ben onu da yapabilirim böyle sticker. Gerçekten güzel. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.